Arkadaşlar merhaba. Rize İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün hazırlamış olduğu Mayıs ayı örnek soruların çözümünü yapacağım size. <clears throat> Başlayalım birinci soruyla. Hafıza kartı oyunu aynı fotoğrafın ikişer karta basılı olduğu, aynı fotoğrafın basılı olduğu kartların art arda bulunmaya çalışıldığı bir oyun türüdür. Deniz'in satın aldığı hafıza kartı oyunun içinde toplam 13 çift kart vardır. Kartların tümünü kapalı halde şekildeki gibi dizmiştir. Oyuna başladıktan sonra 7 çift kart eşleştirmiş. Eşleştirdiği kartları yandaki bu kutuya atmış. 7 çift kartı eşleştirmiş. Kapalı kalan kartların üzerinde, kapalı kaç tane kart kaldı bu arada? 7 çift kart eşleştirdiğine göre 6 çift kart kaldı. Yani toplamda 12 tane. Bu 12 tane karttan da portakal olanı hatırlamış. Yani hatırlayamadığı, yani arkasında ne olduğunu bilmediği artık 11 tane var. Sizin bu diğer portakalı bulma olasılığınız 11'de 1 olur arkadaşlar. Çünkü 11 tane kart kaldı. Bir tanesinde portakal var. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Evet, güzel bir soru. Yukarıda verilen dairenin içinde kurallara göre A, B, C, D sayıları yazılacaktır. Her sayının iki farklı çarpanı vardır. Evet, her birbirine değen kareler aralarında asaldır. Her dairedeki sayı birbirinden farklıdır. Şimdi bence burada olabildiğince sayıları küçük tutmak adına benim uyguladığım taktiği kullanabilirsiniz siz de. Şimdi her dairedeki sayının iki farklı asal çarpanı olacağı için yani şu 2, 3, 5, 7, 11, 13 sayılarını kullanabilirim burada. Peki ben burada 2'yi kullandığımda asal çarpanı 2 olan bir sayı kullandığımda B ve C'de bunu kullanamayacağım ama D'de kullanabilirim. Aynı şekilde B'de 3'ü kullanırsam buralarda 3'ü kullanamam çünkü aralarında asal olmaz. Komşu olmayan da kullandım. Peki bundan sonra bu A'ya ben 3 yazamayacağım. 5 yazabilirim, 7 yazabilirim, 11. Ama 5 yazarsam bu sefer 7'yi ve 11'i daha büyük olan 3'e yazmam gerekecek. O yüzden en büyük asal çarpanları en küçüklerin yanına yazmanız gerekiyor. Yani bu durumda ben buraya 11 yazsam, 13'ü de burada kullansam. Bak 5 ile 7 kullanılmadı değil mi? 5'i buraya kullanırım. 7'yi buraya kullanırım. Bakın her birinin iki farklı asal çarpanı var ve olabildiğince de küçük tuttuk sayıları. O zaman A sayısı 22, B sayısı 15, C sayısı 21, D sayısı 26 olur. Bunları da topladınız arkadaşlar. 84 sonucuna ulaşırsınız. Doğru cevabımız ne olacaktır? B seçeneği. Evet, Aslı elinde bulunan 4 metre uzunluğundaki ipi eşit uzunlukta parçalara ayırmak istiyor. Aslı ipi iki eş parçaya, sonra her bir parçayı tekrar iki eş parçaya ayırıyor. Aslında bu her seferinde ikiye bölüyor, değil mi? En son kalan parçayı ayırıyorum ya ben. Son durumda Pardon, bir de şurada ne diyor? Elindeki parça sayısı 4 olduktan sonra 3 kez daha aynı işlemi tekrarlıyor. Yani aslında toplamda 2 kez burada parçaladım 2. 3 kez de burada, toplamda 5 kez 2'ye böldüm ben. Öyle mi? Aslında 2'nin 5. kuvvetine böldüm ben 4 metrelik çubuğu. Demek ki sonda kalan bir çubuk, yani o son şöyle parça parça olacak ki hepsi. Bunlar 32 tane olacak sonunda. Bunun bir tanesi 2 üzeri eksi 3 metre olur. Peki yani bu 1 bölü 8'dir. 1'i de 8'e böldüğünüzde 0 tam binde 125 yapar. Bunun da bilimsel gösterimi 1,25 çarpı 10 üzeri eksi 1 olur arkadaşlar. Doğru cevabımız A seçeneği olacak. Evet, paketleme malzemeleri üreten bir firma iki tür paketleme kağıdı üretiyormuş. Bunlar için ayrı ayrı kağıtların özelliklerini vermiş. Birinci tür kağıtta 8 çarpı 10 üzeri eksi 2 metrede bir çizgi çizilmiş. İkincisinde ise 2 çarpı 10 üzeri eksi 1 metrede çizgi çizilmiş. Rulo toplamı 200 metre olduğuna göre bu iki rulodan birer tane alan müşteri çizgili kısımlardan keserek kaç parça kağıt elde edebilir diyor. O zaman ben 200'ü önce 8 çarpı 10 üzeri eksi 2'ye böleceğim. Sonucunu bulacağım. Daha sonra 200'ü 2 çarpı 10 üzeri eksi 1'e böleceğim. Ben bu 10 üzeri eksi 2'yi yukarıya taşısam 10 üzeri artı 2 mi olur? Dolayısıyla bunu 2 sıfır daha eklenmiş olur. Şöyle olur. Öyle değil mi? 20.000'in içinde 8 ne kadardır? 1500, 2500 tane mi? 2500 tane. Peki aynı şekilde bu 10 üzeri eksi 1'i buradan silip buraya yazabilirsiniz. Bu da 1000 tane gelecektir. O zaman toplamda ne elde etmiş oldunuz? 2500 birinci rulodan, 1000 tane ikinci rulodan elde ettiniz. Totalde 3500 tane paketlemek için kağıt elde etmiş oldunuz. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Evet, Rize ilinde yapılan bir dolgu sahasında çalışan iki farklı tonajlı kamyonun çalışma periyotları verilmiş. Bu iki kamyonun boşalarak aynı işe başlayıp hiç ara vermeden düzenli periyotlarla bu işi aynı anda bitirdiğine göre taşıdıkları hafriyat en fazla kaç olur diyor. Şimdi bu 30 dakika dolduruyor, 50 dakika git gel yapıyor, 80 dakikada işini hallediyor. Bu ise 70 dakikada işini hallediyor. Demek ki ben 70 ile 70 ile 80'in ekokunu arıyorum. Peki 70 ile 80'in ekoku nedir arkadaşlar? 560 dakikadır değil mi? Demek ki en az 560 dakika çalıştığında aynı anda bitirmiş olurlar bunlar işi. Peki bu 560 dakika çalışmak için 7 tur atmış olacak. 7 sefer. Bu ise 70 dakikada bir gidip geldiği için 560 dakikayı 8 turda tamamlayacaktır. Bakın. Bu da 8 turda kaç ton taşımış olur? 80 ton. Bu ise 105 ton. Toplamları ne yapar arkadaşlar? 105 ton artı 80 tondan 185 ton hafriyat taşımış olurlar beraber. Doğru cevabımız D seçeneği.
Evet. Faruk, Güven ve Yusuf bir öğretmenleri onlara Serpil Hanım 8B sınıf öğrencilerinden proje ödevi konusu olarak bazı matematikçilerin hayatını ve matematiğe olan katkılarını araştırmalarını istemiş. Bu matematikçilerin isimlerini kartın ön kısmına, sayılar ise arka kısmına yazılmış. Öğrencilerden birer tane kart seçmiş ve seçtikleri kartlarla ilgili bilgiler vermiş. Şimdi Faruk karekök içinde tam kare olan sayıyı seçmiş. Karekökün içinde hangisi tam kare buradan? Bakıyorum 289 değil mi? 17'nin karesidir. Dolayısıyla Fibonacci'yi seçmiştir. Bakın Fibonacci'yi kim seçmiş? Faruk. O zaman Faruk Fibonacci'yi seçtiyse A ve D seçeneğini eledim. Peki Güven kartlardan 8 ile 9 arasında, yani kök 64 ile kök 81 arasında olanı seçmiş. Kimi seçmiştir o zaman? 78 seçmiştir. Dolayısıyla 78'de kim var? Pisagor var. Demek ki Güven Pisagor. Evet, ikisi de Pisagor. Yusuf kartlardan 11'e yakın olanı. 11'e kim yakın kalan kartlardan? Şimdi bu ikisi gitti. 127 daha yakın. Demek ki Harezmi'yi seçmiştir bu da. Harezmi'nin de zaten B seçeneğinde bulunduğunu görüyorsunuz. Dolayısıyla aradığımız doğru cevap ne olacaktır? B seçeneği. Geçiyorum bir sonraki soruya. Evet, Ayşe ve Aslı ellerindeki ipleri kıvırarak karesel bölgeler elde etmiş. Ayşe ve Aslı ellerindeki ipleri birleştirip birlikte kıvırarak yarıçapı 10 santim olan bir çember ve en büyük alanlı kare elde etmişlerdir. Buna göre karenin alanı en fazla kaç olur diyor. Ben şimdi buradan bu kıvırdıkları iplerden iplerin karelerin çevrelerini bularak ipin uzunluklarını bulabilirim. Bunun bir kenarı 7'dir, bunun bir kenarı 5'tir, bir kenarı 4'tür. O zaman bunun çevresi 16, çevresi 20, çevresi 28'dir. Toplamda 48, 64 santimetre gelir buradan. 64 buradan geldi. 11'dir bir kenarı, 14'tür bir kenarı. Toplamda çevresi 56 yapar. 4 tane 14. Bu da 44 yapar. Toplarsanız 50, 90, 100 santimetre de buradan gelir. 64'te diğerinden vardı. Elimde toplamda 164 santimetre ip var. Şimdi ben yarıçapı 10 santim olan bir çember yapacağım burada. Şimdi şöyle düşünün. Yarıçapı 10 santim olan bir çember şöyle çizdiniz. Bunun için ne kadar tel kullandınız? Bunun çevresi kadar. O zaman çevresi ne olur? 2 pi r. Yani 2 çarpı 3 çarpı 10. Dolayısıyla 60 santimetresini kullandım. 164 santimetre vardı elimde benim. Bunun içinden siz 60 santimetreyi kullanırsanız geriye ne kalır arkadaşlar? 104 santimetre kalır. Peki bu 104 santimetreyi en büyük alanlı kare yapacaksanız bunu şöyle bir kare yapın. Şöyle bir kare yaptım. O zaman 104'ü 4'e böldüğünüzde bir kenarı 21 santimetre olan bir kare elde etmiş oldunuz. Peki bunun alanı ne olur? Bunun alanı 21'in karesi. Yani pardon bakalım.
4'e böldüğümüzde ne oldu? 104 doğru bulduk değil mi? Bakayım bir daha. 164'tü. 60 çıkarsa bundan 104 kalır. Evet, 104'ü 4'e böldüğümüzde 26 olur. Çok pardon. Hata yapmayalım. Çünkü 21'in karesi şıklarda yoktu. 104'ü 4'e böldüğümüzde 104'ü 4'e böldüğümüzde 26 gelir bir kenarı. Dolayısıyla bir kenarı 26 olduğu için alanı da 26'nın karesi olur. Dolayısıyla 676 olacaktır doğru cevabımız. Evet arkadaşlar, sorularımız 7 taneydi. Bu kadar Rize Milli Eğitim'in soruları. Sorularla ilgili kafanıza takılan bir şey olursa tekrar söylüyorum. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Bunun da çözümlerini PDF olarak yorumlar kısmında bırakacağım. Bir sonraki ilin soru çözümlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.